Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Videolarımızdan anında haberdar olmak için zili açmayı, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Daha önce söylemiştim bir önceki videoda. Yazlığa geleceğiz, açılışı deniz kenarında yapacağım diye. Hava inanılmaz güzel, hatta sahilde biraz insan da var. Böyle evleri yakın olan insanlar yürüyüşe çıkmış oluyor ya da böyle temiz hava almak için dışarıda oluyorlar. Bizim de buraya gelmemizdeki en büyük sebep annemiz vefat edince İzmir'de kirada bir evimiz vardı. Kiradaki evi boşalttık, oradaki eşyaları buraya getirdik. Ben hiçbir şey yapmadım. Aslında oturdum, hani aşkım bana hiçbir iş yaptırmadı. Zaten taşıma şirketiyle de anlaşmışlar. Her şeyi onlar taşıyor. Ona rağmen böyle ayakta durmaktan herhalde büyük bir yorgunluk çöktü. Şimdi dedim birazcık geleyim, temiz hava alayım. Eşyamız çok olunca yerleştirmek çok uzun sürüyor. Ki böyle ince olarak yerleştirmedik. Hani böyle ince ince hepsini böyle dolaplara falan. Böyle hepsini yığmış durumdayız şu an. İlerleyen günlerde de yerleştirmek için geleceğiz tekrardan. Gerçekten çok zor. Ben şu an hayal ediyorum. Önümüzdeki yıl ya da birkaç yıl sonra bebeğimize evimizde oda olmadığı için hani bebeğimiz büyüdüğü zaman bir oda isteyecek haliyle. Onun da kendine şahsına bir odası olması gerekecek. O zaman geldiğinde nasıl yapacağız inanın bilmiyorum. Gözümde büyüdü bir anda. Gerçekten çok zor. Allah kimseye yaşatmasın diyelim. Böyle sahilde de deniz suyu, böyle denizin sesi gidip geliyor. O kadar güzel geliyor ki kulağa. Şöyle biraz dış taraftan durayım. Hatta birazcık yürüyeyim. Böyle temiz hava alayım. Mis gibi kokuyor. Böyle oturup güneşlenesim geldi. Tam bahar şu an. Gayet heyecanlıyım. Akşama da annemlere gideceğiz. Yani buradaki işimiz bitince evi kapatıp annemlerin yanına gideceğiz. Onlar da merakla bizi bekliyorlar. Bayağıdır görmemiştik, özledik haliyle. Gerçi görmüştüm ya. Ama çok fazla vakit geçirememiştik uzun zamandır. Şimdi birazcık yürüyüş yapayım. Ondan sonra eve geri döneyim. Aşkımı işlerle baş başa bıraktım. Ona yardım edeyim birazcık daha.
Finding
Biz şimdi annemlere geldik. Bayağı yorulmuşuz. Mesela sabah 9'da falan ev taşımak için taşımacılar geldi. Bütün işi onlar yaptı. Buraya getirdiler. Buradaki eşyaları yerleştirdiler falan. Aslında tam olarak yerleşmedi. Böyle sadece ince iş kaldı. Böyle ince ince yerleştirmek gerekiyor. Bu arada bugün izin almıştık biz E-Devlet'ten, yasak olduğu için. İznimiz çıktı. Öylelikle gelebildik buraya. Böyle işte bir açıklama yazıyorsun işte neden gelmek istediğini, neden dışarı çıkmak istediğini, ne yapmak istediğini. O izne bağlı olarak da izin veriyorlar dışarı çıkmana. Yani ev taşıyacağız diye izin almıştık. İznimiz onaylandı. Hemen mesela 2-3 saat içinde onay mesajı geliyor. İznimiz onaylandı. Şimdi buraya geldik. Çok da acıktım, çok da yoruldum. Hiçbir şey yapmadığım halde yorgunluktan bayılacağım <laughs> neredeyse. Çok uykum geldi. İçerisi de bayağı sıcak. İyice mayıştırdı beni. Şimdi yemek yiyeceğiz birazdan. Annem bir sürü yemekler hazırlamış biz geleceğiz diye, sağ olsun. Çok güzel şeyler yapmış. <laughs> Kendimi zor tutuyorum. Babam işten gelsin diye bekliyoruz şimdi. O gelince hep beraber yemek yiyeceğiz. Bu arada annem yemek olarak şöyle ekmek dolması yapmış. Bilmiyorum biliyor musunuz? Böyle Ramazanlara özel bir ekmek yapıyorlar yuvarlak. Ortasını oyuyorlar. İşte içindeki ekmekleri çıkarıyorlar. Bir nevi böyle dolmalık gibi oluyor. Zaten dolmalık ekmek diye geçiyor. İçine de kıymayla ekmeği kavurup böyle içine dolduruyorsun. Sonra tavuk suyuyla haşlıyorsun, pişiriyorsun. Çok güzel oluyor. Annem bize de yapmış, canım çekti diye. Burada da keşkek var. Bunu da teyzem yapmış, getirmiş. Bize de sağ olsun. <laughs> Bize de nasip oldu. Biz de yiyeceğiz şimdi. Burada da etli nohut yapmış annem. Çok güzel gözüküyor. Akşam yemeği için yok yok. Burada da ben birkaç gündür sürekli söylüyordum. Enginar dolması, enginar dolması. Zeytinyağlı enginar dolması yapmış. Böyle şekli şu an kötü gözüküyor ama tabağa konulduğunda çok güzel olacak. Canım bunu da çok istemişti. İyi bari, istediğim her şey var şu an mevcut. Burada da süt. Yani annemle birlikte bu Seferihisar'a yine özgü tatlı tarhana pidesi yapacağız. Geceden yoğuracağız bunu işte. Malzemeleri karanfil, tarçın, sakız, un, süt öyle yoğruluyor. Bir nevi sonra bunun normalde tarhanasını yapıyorlar işte bebekler için falan oluyor. Ama biz kendimiz de normalde pidesini de yapıyoruz. O yüzden benim canım pidesini istedi, böyle kokulu kokulu. Hatta dün pazara gittiğimde damla sakızı aramıştım. İçine damla sakızı konuluyor. En büyük özelliklerinden biri. Damla sakızı bulamadım. Babam <laughs> buradan almış sağ olsun. Yarın da sakızlı böyle karanfilli tarçınlı bir pişi yapacağız.
Biz yemeklerimizi yedik, mutfağımızı topladık. Hatta pijamalarımı da giydim. Şimdi çay demledik. Hep beraber çay ve çerez yiyeceğiz. Bu arada hamurumuzu da yoğurduk. Onu da size göstermeden edemedim. Hamurumuz da bu şekilde, böyle içinde karanfil tarçın olduğu için benek benek sabaha kadar dinlenecek. İyice böyle sütle beraber birbirine geçecek kokusu. İşte damla sakızı falan. Çok güzel olacağına inanıyorum. Zaten mis gibi buram buram kokuyor. Artık yarın sabah devamını çekeceğim. Yeni bir günden herkese merhaba. Biz bayağı böyle yorulmuşuz, bir uyumuşuz, ölü gibi kalktık vallahi sonra. Şimdi kahvaltı yapacağız. Annem sağ olsun ben uyanana kadar pişileri pişirmeye başlamış bile, hatta pişirmiş. Şimdi size de göstereceğim. Ev buram buram karanfil kokuyor. Çok güzel gerçekten. Sonra da annemle birlikte tavuklara gideceğiz. Aşkım da gelir tabii. Tavuklara yem vereceğiz, kaz yavrularına falan. Çok tatlılar. Dün akşam gittim, onları gördüm. Bugün de size göstermeye karar verdim. Şimdi gidelim kahvaltı soframıza bakalım. Annem pişirmiş. Bu kalan yarısı diyelim. Bunu da buzluğa mı atacağız anne? Bunu da buzluğa koyacağız. Başka bir gün yine buzluktan çıkarıp kullanabiliyoruz tekrar. Burada da pişmiş hali var. Çok güzel gözükmüyorlar mı? Burada menemen yaptık. Aşkım çok seviyor diye. Böyle de kahvaltımızı hazırladık. Birkaç tane de yumurta kaynatıyoruz. Şimdi onları da yiyeceğiz. Kahvaltıda dedik organik organik onları da yiyelim. Şimdi aşkım, annem, ben üçümüz birlikte geldik. Hayrettin'in kazlarına bakıyoruz. Kardeşimin yani. Burada bir tane kaz yumurtanın üstüne yatmış, yavru çıkaracak. Birkaç tane de çıkan yavrular var. Onları da göstereceğim. Bir dahakilerine belki doğumuna denk geliriz. Aşkım bak burada mesela annesi gitmiş yemek yemeye, yumurtaları duruyor şu an. Birazdan gelecek, üstüne yatacak. Burada da yumurtalarını koruyan bir annenin haykırışı var. Bizden şu an korktu. Tıs yapıyor bize. Tıs. Bak şu an yapmıyor. Ay görüyor musun aşkım? Bu özellik bütün hayvanlarda var ha. Bizim kedi de yapıyor böyle.
Kızıyor kızıyor. Bize kızıyor. Onun altında şimdi de yumurtalar var ha.
Evet, onun da yumurtalar var aynı böyle. Ama kalkmıyor. Hani biz...
Ne kadar kocaman kaz yumurtası arkadaşlar, görüyorsunuz.
Evet, normalden çok büyük. Şimdi birkaç tane de yavru var. Gidelim onlara da hem yem verelim. Böyle geldiğimizde çok bağırıyorlardı. Kanat falan çırpıyorlardı açlıktan. Bütün gece tabii sabaha kadar şey olduklarına. Şimdi yemiyorlar. Hatta yemeyen kazları da şurada çekelim. Bunlardan birkaç tane daha var şurada aşkım. Yatıyorlar onlar da.
Bakalım onlara da.
Onlara da bakalım. Şimdi de bunlar yemek yiyorlar. Böyle mısırlı bir yem attık anne. Koymuş bunlara. Orada yine tekerlekler var. O tekerleklerde de kazlar yatıyor. Şimdi onlara da gideceğiz. Ama yanına da gitmek istemiyorum şimdi. Koşturmayayım ya.
Git bence.
<laughs> Ama çok güzeller. Baksana. Anam. Durun durun. Sakin olun. Gençler.
Gel kardeşim.
Ay maşallah.
Çok güzeller ya. Hayrettin, bu videodan sana selam olsun. <laughs>
Buradan kayınbiraderime <laughs> selam olsun.
Bak aşkım. Burada da yine yumurtalar var. Bütün kazlar yavru çıkarmak için yumurtluyorlar şu an.
Hepsinde yumurta var.
Hepsi yatıyor. Bunların üstünde de anneleri var. Onlar şu an yemek yiyorlar. Yemek ihtiyaçlarını karşılamak için kalktılar. Bir de kazlar tek eşli oluyormuş. Mesela yumurtanın üstünde yatan bir kazın yanında hep kocası duruyor. Kocası da gitmiyor yemek yemeye. Hani karım burada diyor. Ben diyor gidip diyor. Gezmem başkalarıyla diyor. <laughs> Başını bekliyor.
Vay be, ne güzelmiş o.
Çok güzeller vallahi.
Sadık hayvanlar yani.
Çok güzeller hepsi.
Aldatma yok yani horoz gibi.
Hı hı.
Tavuk gibi.
Evet. <laughs>
<laughs> Onlar tehlikeli çünkü. Bakıyorum horoz bir onda bir onda.
Çok güzel ya. Ne güzel yiyorsunuz siz. Maşallah. Ay. Maşallah ya. Pamuk gibiler. Pamuk.
Arkadaşlar şu an makinalı tüfek gibi yiyorlar. Tık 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 tık. Daktilo gibi vallahi. İlk defa böyle yakından gördüm bunların yemek yiyişini.
Çok güzeller.
Maşallah.
Pamuk gibiler. Pamuk.
Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz Dalin reklamında oynayan o ünlü civciv burada. Evet.
Çok güzeller.
İmza vermiyor kendisi, çok nazlı bir sanatçı. O yüzden boş zamanlarında yemek yiyor. Hani hobiler arasında yine yemek yemek var. Sadece yemek yemek yani, başka <laughs> zaten bunların yaptığı bir şey yok benim gördüğüm.
Sonra işte bir de yumurtluyorlar o kadar. Ama çok güzeller.
Aynen öyle. Ama çok tatlılar.
Su içişine bak şunun ya. Ölürüm sana. Anam, yavrum, güzel çocuğum.
Çuk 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 çuk.
Çok
Evet, burada da horozlar, tavuklar yemek modunda şu anda.
bili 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 bili.
Öyle bili biliyor aşkım. Vallahi sana geldiler ha.
Yem atıyorum. Tabii gelirler. Kaçar mı bunlar?
Benim bile ayağımın dibinde duruyorlar. Baksana, hiç korkmaları yok bunların. Yeter ki diyor yemek olsun. Çok güzeller ya, rengarenk. Şu yeşil kuyrukluya bayıldım.
Horoz mu?
Evet.
Horozlar da bir yandan tavukların peşindeler. Rahat bırakmıyorlar.
Zaten horozlar şey yani. Yani yemek mi yesem, tavukları mı atlasam? Nasıl bir... Bak bak atlıyor valla. Şu beyazda yazık. Bildiğin Fatma Gül'ün suçu ne? Bütün horozlar onda.
Ortam güzel ya. Hadi gençler, size afiyet olsun. Evet, dağlar kızı Haydi. <laughs> Elinde papatyalarıyla. Aşkım nasıl gidiyor?
Haydi'nin sevgilisinin adı neydi? Sen de olsun aşkım.
Vallahi Peter miydi neydi ya, hatırlamıyorum ki.
Ay. Vallahi birazcık papatya topladık. Şimdi şurada bir tane çağla ağacı var. Canım birazcık çağla çekti. Tabii marketten almadık. Alabilirdik. Dedik bu kez kendimiz toplayalım hani. Varsa bir umut, gidiyoruz bakalım. Çağla toplamaya. Dönüşte de aşkım bana erik koparacak bizim ağaçtan, değil mi?
Yani bakalım
Benim boyum ermiyor.
olmuşsa kopartırız yavaş yavaş.
Yani küçük küçük olanlar var. Birazcık yerim. En azından nefsim körelsin.
Tabii körelsin aşkım.
Geldik böyle yaklaşık şu baştan başladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ağaç var. Ama hiçbirinde yok. Bir tane var en tepede böyle yeşil. Ona da çıkıp da ta oralara nasıl uzanacağız? Bakın mesela bu geçen seneden üstünde kalmış, kurumuş. İçi badem olmuştur artık bunun. Eve gidince kıralım bakalım içinde var mı? <laughs> Aşkım bana iki tane gül kopardı beyaz. Çok da güzel kokuyor. Mis mis. Teşekkür ederim aşkım.
Aşkım ne demek?
Beyaz gül.
Ama dikenine katlaman lazım.
Küçücük dikenleri var, olsun.
Ne edeceksin? Ama çok güzel oldu bak bu güllerle bu papatyalar bir arada.
Evet, eve gidince suya koyalım.
Bunun kokusu pek var mı?
Var. Çok güzel.
Ha, iyi bari.
Mis mis.
Çok iyi. Evet arkadaşlar, şimdi aşkımla geçiyorduk, dedik Migros'a uğrayalım.
Evet, iki tane tavuk aldık. Annem yarın dedi tavuklu bir şeyler yapalım. Onu koyduk arabaya. Bir de ben magnolia yapacağım eğer fırsatımız olursa şimdi. Onun için de birçok malzeme var evde. Sadece eksik olan iki malzemem vardı. Kremayla bebe bisküvisi. Onları almaya geldik.
Evet. Bakalım bulabileceğiz mi onları şimdi burada. Oo aşkım, nasıl keyifler?
Vallahi aşkım çok keyifliyim. Böyle bayağı yürüdük ya marketten çıkınca falan. Yorulmuşum birazcık. Oturacak yer buldum. Salıncağım da çok güzel. Böyle ahşap, böyle halatları malatları var. Manzaram da var önümde. Keyif yapıyorum şu an.
Aa,
Sen de ayakta kaldın ama.
önemli değil ya, ben alışkınım aşkım. Zaten kocaların görevi zaten bu yani, ayakta durmak yani. Ha? Tuvalet beklemesi işte şey, şimdi de çocuğu bekliyoruz.
Evet.
Hep beklemekle geçti ömrümüz yani, ne yapalım.
Evet. Ben bunlar iyi günlerin. <laughs>
<laughs> İyi günlerim diyor ya. Cani aşkım benim.
Hiç de değilim. Günahımı alırsın.
Alırım.
Şimdi yürüyoruz. Aşkım benim fotoğraf çekecek orada. Köprünün üstüne çıkacağız. Böyle uzaktan da bir limana bakalım dedik. Havada çok bulutlu.
Hem de arkadaşlar size şöyle bir yatları göstermek istiyorum yani buradaki görüntüyü.
Milyoncuklar.
<laughs> Milyoncuklar. Evet. Sığacık Teos Marina. Bilmeyenler için şöyle bir dedik gösterelim sizlere de.
Çok güzel bir manzarası var arkadaşlar. Zaten küçük bir yer böyle ama huzurlu. Bugün de şansımıza full hava, rüzgar, fırtına, böyle yağmur da geliyor falan. Biz de
Dün nasıl güzeldi, bugün berbat.
aynen. Yani hafta sonu dedik ki hani işte yazlığa gidelim, böyle bir deniz havası alalım. Azıcık dedik hani rahatlarız ederiz falan ama şansımıza havanın şuraya havaya bakın yani. Böyle hava mı olur ya?
Uuu yapıyor rüzgardan.
Ne yapıyor?
Tekneler uuu yapıyor.
Yapıyor mu aşkım? <laughs>
Bizim bitler gibi.
Aynen. Böyle bir ortam. Ben seviyorum burayı ya.
Ben de. Biz marketten eve geldik. Hava o kadar soğudu ki böyle inanılmaz bulutlu, bir de yağmur yağan bir hava var şu an dışarıda. Hani hiç hafta sonu beklediğimiz gibi değildi. Dünkü cıvıl cıvıl hava işimiz vardı diye herhalde. Dün çok güzeldi. Bugün de işimiz yok diye tam tersine gittikçe kötüleşti hava. Marketten gelince ben böyle magnoliam için bir muhallebi yaptım. Bunun içerisine de ne koyduğumu şimdi anlatayım size. 1 litre süt, 2 kaşık un, 2 kaşık nişasta, bir tane de yumurta sarısı. Başka hiçbir şey koymadım. Hepsini çırparak ocakta pişirdim. Ondan sonra soğumasını bekledik. Bayağı uzunca bir süre bekledik. Hatta suya falan koydum. Ben onu düşünememiştim. Balkona falan koymuştum. Ondan sonra bu soğudu. İçine bir paket krema, bir tane de vanilya koydum. Mikserle çırptım. Ondan sonra eti burçaklarımdan da bir paketini böyle bunun içinde robottan geçirdim. Yetmezse daha devamı var. Birazcık daha geçiririz. Ondan sonra böyle tabaklarımız var. Annemin böyle bunlar. Benim de bunların renklileri vardı. Ama şeffafları da çok güzelmiş aşkım. Buradan sana selam olsun. Bana da bir tane alırsan sevinirim şeffafını.
Alırım, niye almayayım aşkım?
<laughs> Böyle çileklerimiz var. Şimdi çileklerimizi de yeni aldık bu arada manavdan. Onları da aşkım yuvarlak yuvarlak dizecek. Şimdi tabaklarımıza koyacağız. Hazır mıyız aşkım operasyona?
Hazırız.
Sen çilekleri kes aşkım.
O halde başlayalım.
Evet arkadaşlar, operasyonumuz şu anda bitmiş bulunuyor.
Üstlerine süslemelerini aşkım yaptı. Seninkini dedi beğenmedim aşkım dedi. Daha farklı bir şeyler yapalım dedi.
Yani naçizane böyle kalp dedim ama biraz böbrek gibi oldu çilekler. Olsun.
Çok güzel oldu.
Bazıları biraz kalbe benziyor yine değil mi? Fena değil yani.
Hayır, gayet güzel. Baksana şunlara.
Yandan görünüş nasıl aşkım? Yandan görünüşünü göster.
Yandan çok güzeller.
Vallahi. Aşkım senin ilk şey değil mi?
Efsane.
Magnolia deneyimin değil mi?
Bir kere de nişanlıyken yapmıştım, hatırlıyor musun aşkım? O zaman nişanlıydık daha.
Vallahi aşkım nişanlıyken çok heyecanlıydım.
Bir de o zaman denemiştim.
Hatırlamıyorum ne yedim ne içtim hatırlamıyorum vallahi. <laughs>
Ama uzun zaman sonra ilk defa yaptım.
Aynen. Yani evlendiğimizden beri ilk defa ben öyle söyleyeyim.
Evet, aynen.
Gayet.
Yaz geliyor ya şimdi, çok güzel.
Bakalım soğusun.
Dolapta buz gibi.
Soğusun da.
Yiyelim. <laughs>
Aynen öyle. Eline sağlık aşkım.
Afiyet olsun aşkım. Biz yemeklerimizi yedik. Tatlılarımızı da şimdi yiyeceğiz. Çayla beraber servis yapacağız onları da. Bir videonun da daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.